Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir tane robot yapacağız. Kaç parçadan oluştuğunu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu yapacağız. Şu legolarımı kaldırayım ilk. Şimdi hemen şunu sökelim. Sökebilirsin de. Keşke Lego çıkarıcımı kaybetmeseydim. Sen çıkmıyorsun zaten. Ah, ah. Ya bu çıkmıyor ya. Ben çıkarıp geliyorum bir de. Tamam arkadaşlar, geldim. Şimdi onları çıkardım. Bunları da çıkarayım. Ya bunlar çıkmıyor ya. Sinir oldum. Neyse arkadaşlar, şimdi böyle bir şey alıyoruz. Sonra üstüne 4 tane bundan koyuyoruz şunlardan. Ya sen bir çıkar mısın? Ha. Şöyle 4 tane bundan koyuyoruz. Sonra arkasına ve yanlarına o kırmızılardan veya herhangi bir renginden takıyoruz. Böyle. Sonra bunu böyle takıyoruz. Bir de bir şeyimiz daha var. Arkadaşlar bir de bu denizaltı tank olarak geçmesini düşünüyorum ben de. Ya bu nasıl bir şey ya? Ben bunu takmışım. Kafam yandı. Böyleydi bu. Böyle oldu. Şimdi önünü yapacağız. Önüne ilk bu sarı şeyden takıyoruz ya da herhangi bir parça tank gibi yapmanıza gerek yok. Böyle taktık. Şimdi arkadaşlar bir tane bundan alıyoruz. Hemen bunu onun yanına takıyoruz. Artık bunumuz var.
Bunu da şöyle takıyoruz. Benimki az önce hiç bir şey olmuyordu. O yüzden onu yapıştırıcıyla yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar bu iki şeyden yapıyoruz. Şimdi bunları önüne böyle takıyoruz. Şöyle. Şimdi üzerine bir kat daha çıkıyoruz. Ben ana rengi kırmızı olduğu için bunların üzerine böyle kırmızı koydum. Sonra onun arkasına mavi ve arkasına yeşil. Tabi bunun renklerini karma yapabilirsiniz. Fark etmez. Artı arkadaşlar bir şey daha yapmamız gerekiyor. Boy için. Bir dakika. Kırıldı. Sonra şu mavi şeylerden alıyoruz. Ben bunun ikincisi nerede işte? Ha, buldum. Sonra bunu da böyle takıyoruz. Üstlerine mavi çıkardıklarımızı takıyoruz. Arkadaşlar bir de kapaktaki gibi olmadı. Da biraz değiştirdim. Daha iyi oldu ama. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey var. Bunu böyle arkasına takıyoruz. Sonra onun üzerine bundan takıyoruz. Sonra bitiyor. Yok, bitmiyor. Tekerleri de takıyoruz altına. Diğer tekerler de burada. Tankımız hazır. Arkadaşlar bir de istiyorsanız şuradaki yandaki yükseltileri şöyle yapabilirsiniz. Hangisi hoşunuza gidiyorsa. Ama bence bu daha güzel ya. Tamam, bir şeye baktım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.